Hani şey olarak çok basit aslında velilerin yapacağı. Çocuklarına empatiyi öğretecekler. Yani başkalarını anlayabilmeyi öğretecekler. Bir de doğduğundan itibaren kitap okuyacaklar çocuklara. Yani bunu yapan hiçbir ailenin çocuğu problem yaşamaz okul hayatı boyunca. Yani çok basit. Doğuştan itibaren kitap okuyacaklar. Her gün düzenli. Bir sayfada olsa. Yani çocuğun kelime haznesini geliştirecekler 6 yaşına kadar çünkü. Çocuk kelime haznesini geliştirmeden okuma yazma da öğrenemiyor. Yani çocuk kelimeyi bilmezse zaten onu okuyup o şeyi anlamlandıramıyor. Yani duymadığı bir kelimeyi biz tahtaya yazıyoruz, harfleri birleştirip ilkokulda. Zorlanıyor doğal olarak. Çünkü duymamış o kelimeyi daha önce. Onun ne demek olduğunu bilmiyor. Çok yabancı geliyor. Davranış anlamında da başkalarına empati duyabilen bir çocuk hiçbir davranış problemi yaşamıyor. Hiçbir iletişim problemi yaşamıyor. Yani bu ikisini yapsa veliler akademik anlamda toplamayı, çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi, matematiği, aritmetiği öğretmek çok kolay. Zaten doğuştan itibaren kitap okunan bir çocuğun hafızası gelişiyor. IQ biraz da kelime haznesidir zaten. Hani dünyayı tanıyabilmedir. Ne kadar dünyayı çok tanırsanız IQ'nuz o kadar yükselir. Kelimelerle aranızın iyi olması lazım. Bu şekilde bunları yaparsa veliler hiçbir sorun yaşamazlar. Hani okulların işi de daha kolay olur. Öğretmenlerin işi de daha kolay olur. Kendileri daha mutlu olur. Çocuklarıyla iletişimleri daha iyi olur. Çünkü annesini anlayabilen bir çocuk, ki anne de empati sahibi olmak zorunda. Annesini anlayabilen bir çocuk markete gittiği zaman tepinmez yerde mesela. Yani oyuncak istiyorum diye, şey yapıyorum diye. Bunu öğretilebilirseler zaten hiçbir sorun yaşamazlar. 6 yaşından sonra da okul hayatı boyunca da yetişkin olduğunda da ne eşiyle sorun yaşar büyüdüğünde. Yani hayatın anahtarı aslında bu. Yani çevreyi iyi tanımak, kelime haznesini geliştirmek, bir de empati önemli bir yani yetenek çocuklar açısından.
Sizin dediğiniz gibi bu şekilde yetiştiren ve yetiştirmeyen velilerin çocukları da aynı sınıfta yer alıyor. Sıkıntılar olduğunda neler yapıyorsunuz, neler önerirsiniz?
Birisi bir şey yaptığı zaman o yaptığı şey, yani size bir şey kötü bir şey yapıyorsa, yani sınıftaki anlaşmazlıklardan yola çıkarak söylüyorum. Arkadaşı ona kötü bir şey yapıyorsa aynı kötülükle cevap vermemesi gerekiyor. Yani o kötü yaptığı şeyi engelleyecek, vuruyorsa elini tutacak, belki sesini yükseltecek, yani bundan rahatsız olduğunu belirtecek. Ama hani çocuklar da şey değil böyle, hani sokaktaki yetişkinler gibi şey değil, böyle şiddetli, birbirine çok zarar verici şekilde kavga etmiyorlar hiçbir zaman zaten.
O yüzden çocuklara önce sakin kalmayı öğretmek lazım. Problem çözme zaten burada. Hani dedim ya, empati zaten her şeyin başı. Yani karşıdakini anlayabiliyorsan, ya bana bir şey yaptı bu ama neden yapıyor? Ya da ben buna bunu yapıyorum ama yaptığım zaman ne hisseder? Dediğin zaman her şey çözülüyor zaten. Ama bu olma.
Aslında bir tarafı da var. Tahrik edebilir.
Tabii ki.
Yani onu kızdırıyor da olabilir.
Tabii ki olabilir. Ama işte diyorum ya,
Onun sonucunda vurmuş da olabilir. <laughs>
kızdırmasını engellemesi lazım. Yani sizi tahrik ediyorlar. Siz ona vuruyorsunuz ama sorunuzu çözmüyor. O daha çok bu kez o da size kızmaya başlıyor. Daha çok tahrik etmeye başlıyor. Yani sorunu çözmüyor aslında. Yani fiziksel şiddet hiçbir sorunu çözmüyor. Ülkeler arasındaki sorunu da çözmüyor savaşlar. İnsanlar arasındaki sorunu da çözmüyor. Yani düşünün, birbirine fiziksel şiddet uygulayan her insan ikisi de zarar görüyor. Bu, hani buna vurulan da vuran da ikisi de zarar görüyor. O yüzden o sorun nedir onu iyi tanımlamak lazım orada. Veliler çocuklara bunu öğretmek. Benim sorunum ne şu anda? Arkadaşım beni rahatsız ediyor. Bu rahatsızlığı engelleyebilecek neler yapabilirim? Fiziksel şiddet bunun çözümü değil. Çünkü fiziksel şiddet karşı tarafı da tahrik eder aynı zamanda. Yani tamam siz haklı olabilirsiniz, şey yapabilirsiniz ama okullardaki en büyük sorun o vurdu ben de vurayım. Ya da bu tarz sorunun çözümüne yönelik biraz daha üst düzey çözüm geliştirmek gerekiyor. Vurmak biraz daha ilkel bir çözüm kalıyor ben kendi şahsım fikrim. Ki çözülmüyor da zaten. Hani buna izin verdiğin zaman vurabilirsin. Hani sana rahatsız etti, şey yaptı. İzin verdiğiniz zaman aile tarafından söylüyorum. Bu kez karşı taraf da size vuruyor tekrar. O ona vuruyor, o ona vuruyor. Bu sefer arkadaşlar devreye giriyor. Aileler devreye giriyor.
Evet. Ayrıca şey de var. Vuran, karşılıklı birbirine vuran kişinin vücut yapıları da farklı olabilir.
Tabii yani, özellikle ilkokulda, belki liselerde bu bir durum biraz daha değişik ama ilkokullarda böyle birbirine ölesi, öldüresiye zarar verecek hiçbir olay olmaz. Yani velilerimiz bu konuda müsterih olsunlar. Hani çocuk zarar görmüşse bile şey olmuştur, yanağı kızarmıştır belki en fazla ama bu sorunu çözmek daha önemli. Vuramazsın ya da karşı tarafı tehdit etti ama karşı taraf görmeden yine ona bir şeyler yapacak, şey yapacak. Sorunu çözmek daha önemli. Hani fiziksel şiddet bunun çözümü değil diye düşünüyorum. Hani aileler buna dikkat etmeliler. İlkokulda çocuklar arasındaki problemler o kadar basit ki. Yani bunların çözümü de çok basit aslında. Hani karşılıklı konuşabilse çocuklar, karşılıklı birbirini anlayabilseler hiç problem olmayacak. Çünkü ben hep şeye inanırım. Çocuklar saftır, temizdir. Doğdukları anda davranış problemlerinden uzak halde doğarlar. Ha bu sonra annesinden görür, babasından görür, işte sonra büyüdüğü zaman arkadaşlarından görür, televizyondan görür, oynadığı oyunlardan görür. Bu fiziksel şiddeti, olumsuz davranışları içselleştiriyorlar.
Hiçbir çocuk, yani en şiddete eğilimli çocuk bile doğuşta öyle değildi. Bunu sonradan çevresel şartlar, belki okula geldi, okulda böyle olduğunu gördü. Sokağa çıkıyor, sokakta çözüm yönteminin bu olduğunu görüyor. Şimdiye kadar hep biz bir şeyleri fiziksel şiddetle çözebileceğimizi düşündük. Ama çözmüyor. Fiziksel şiddet çözebilseydi şu anda dünyada savaşlar olmazdı zaten. O yüzden bu çözümden bırakıp daha realist çözümlere yönelmeliyiz biz toplum olarak. O zaman daha huzurlu ve mutlu oluruz. Yani okul da aynı şekilde, toplum. Yani hep küçük bir yapı bunlar sonuçta.
Evet.
Daha mutlu oluruz diye düşünüyorum.
Aslında sizin dediğiniz şu an öğrenciler de çok şanslı. Yani öğretmenlerin kafa yapıları da değişti. Yani aslında gerçekten çok güzel öğretmenlerden öğrendik. Mesela ben şimdi kendi kitap okuma şey alışkanlığım falan ben hep okul o dönemdeki öğretmenlerden öğrendim ama çok da sıra sopası yedik. Yani ben şimdi her an kendi kişisel olarak bir şey yapmadım. Ama o böyle sırayla işte okulun önünde duruyorduk. Sonra herkese böyle cetvelle vuruluyordu ama neden vuruluyordu?
Ya biraz da toplum böyleydi. Yani evde anne çocuğu dövüyordu, baba dövüyordu, okulda öğretmen dövüyordu, askere gidiyordu, komutan dövüyordu. Yani bizim toplum olarak yani bir şey oluyorsa toplumda zaten bütün toplumun anlayışı böyle olduğu için oluyor. Yani yavaş yavaş biz biraz evrilmeye başladık. İşte daha medeni olmaya başladık. İletişimimiz daha güçlü olmaya başladı. Biraz daha gelişti. Yani anne babalar da aynı şekilde öğretmenler gibi evrilmeye başladı. Mutlaka şey var, hani olumsuz örnekler var ama artık eskisi gibi değil. Bu sefer de dengeyi bozmaya başladık. Yani tamam çocuğumuzu şey yapıyoruz, seviyoruz, seviyoruz, onun ihtiyaçlarını, psikolojisini düşünüyoruz ama bu kez de çocuğu fazla sınırlar çizmeden yaşamaya başladık. Çünkü İnsanoğlu çevresinde sınırlar olduğunu bilmezse biraz vahşileşiyor. Onu ihmal etmeye başladık. İşte çocuktur, her şeyi yapabilir. Anlayışı da çok yanlış bir anlayış. Dengeyi tutturmak lazım. En başta başlarken söylemiştim. Yani o denge hani bu tarafa gittiğiniz zaman çocuk çok şımarık oluyor. Bu tarafa gittiğiniz zaman çok pasif bir karakter oluyor. O dengede yürüyebilmek lazım. Çevrede hangi olumsuz davranışları öğrenirse ya da yani ne bileyim bu espri anlayışı da farklı oluyor. Her şey değişiyor. Yani biraz ayna çocuk. O aynayı iyi beslemek lazım. O aynanın yansıttıklarına iyi şey yapmak lazım. İyi dizayn etmek lazım ki toplumumuz daha iyi bir yer olsun. Yani çocuğun hayatta başarılı olmasını istiyorsa bu dengeyi kurmak zorunda. Yani çocuğuna O eğitimi vermek zorunda. Yoksa vermezse, yani o dengeyi bir tarafa kaçırırsa çocuğunda olumsuz şeyler başlayacak. Ya çok kötü bir hayatının olmasına neden olacak ya da ne bileyim başkalarına çok zarar veren bir çocuk olmasına neden olacak ya da çok basık bir çocuk olmasına neden olacak. O yüzden biraz kendi çocuğunu düşünerek davranmalı. Yani ben bu çocuğu ya paralar veriyoruz, işte kantine tomar tomar para verip gönderen velilerimiz var. Ya da ne bileyim istediği her şeyi alan velilerimiz var. Yani çocuk için her şeyi yapıyoruz aslında. Para harcıyoruz, gerekirse kurslara gönderiyoruz, dershaneye gönderiyoruz. Yani üstüne başına iyi kıyafetler alıyoruz ama içini iyi beslemek lazım çocuğun. Yani o diğerleri gelip geçici. Yani o oyuncak aldıkları zaman 2 gün sonra çocuk bakmıyor onun suratına zaten.
Yani duygu. Evet.
Ama içini beslediğiniz zaman çocuğun o yolunu buluyor. Yani eninde sonunda hayatta yalnız yürüyecek bu çocuk. Yalnız yürürken sizin ona verdiğiniz yöntemlerle yürüyecek. Yani o yöntemleri vermek lazım çocuğa. Veliler bunu düşünmeli bence yani.
Annelik de öğrenilen bir şey. Yani ilk zamandan bugüne biz de birçok yol kat ettik.
Kesinlikle. Ya ben de yani işte ben baba olduğumda yaklaşık 8 yıllık öğretmendim. Ya 7 yıllık öğretmendim pardon. 28 yaşındayken doğdu benim ilk oğlum. Yani yeniden sıfırdan öğrendim. Hani ben çocuklarla iletişim halindeydim ama bambaşka bir şey. Yani o çocuk yetiştirmek öğretmenlikten de zor. Bütün meslekler aslında dünyanın en zor mesleği çocuk yetiştirmek, ebeveynlik. Hakkıyla yaparsanız tabii ki. Yoksa eline parayı verip sokağa salarsanız takip etmeden çok şey olmuyor. Çok işinizi iyi yapmış olmuyorsunuz. Onu her anla takip etmeniz gerekiyor. Dinlemeniz gerekiyor, onunla sohbet etmeniz gerekiyor, vakit geçirmeniz gerekiyor. Çok uğraş isteyen bir meslek. İşte gece onunla, sabah onunla, akşam onunla. Yani tabii ki bu kendi mesleğinizi yapacaksınız ama her zaman hayatından dönüt almalısınız. Yanlış bir şeyler yapıyor mu? Bir başkasına zarar veriyor mu? Kendisine zarar verecek bir şey var mı? Psikolojisi tamam hep düşünüyoruz bunu ama onunla konuşarak anlayabilirsiniz. Onu çözme yöntemlerini öğretmek. Yani çocuk için bir şeyler yapmak değil, çocuğa her zaman elinden tutup yol göstermek gerekiyor. Hayatta yürümesini sağlamak gerekiyor. Arkadaşlarıyla yaşadığı problemleri yine onun çözmesini sağlamanız gerekiyor. Çok zor bir iş anne babalık. O yüzden çok uğraş istiyor.
Yani bize de çok iş düşüyor. Dediğiniz gibi öğrenilerek gidilen bir süreç ama bir de öğrenmeye açık olmak da var.
Günlük hayatın ritmini bozmak zor biraz tabii ki ama işte dediğim gibi sosyal medya, işte ne bileyim Instagram postları, arada bir takip etmeli. Eğer çocuğu varsa birisinin, işte ne bileyim bizim çok iyi uzmanlarımız var.
Eğitim konusunda tavsiyeler veren.
Onları takip etsinler değil mi?
Onları takip etmeleri lazım. Sizi takip etmeleri lazım. <laughs> Bir şekilde hani öğrenmek zorunda. Çocuğuna değer veriyorsa o çocuğu nasıl yetiştireceğini öğrenmek zorunda. Biz sadece okullarda işte birlikte yaşamayı ve akademik bilgiler öğretiyoruz. Yani çocuğun davranışları mutlaka hani burada yaşadığı olumsuzlukları çözüm yöntemlerini öğretiyoruz ama dışarıda muazzam bir dünya var. Evde, işte sokakta, başka yerlerde, kurslarda. Belki burada ne bileyim öğretmenlerin fark edemediği minik sorunları evde çocuk annesine aktarmıştır. Onu bir şekilde çözüm yolunu çocuğa aktarır. Çözemiyorsa öğretmenle iletişime geçmeli. Yani çok öğretmeli çocuğa, hayatı öğretmeli, nasıl çözeceğini, sorunla karşılaştığı zaman nasıl çözeceğini öğretmeli veli diye düşünüyorum.
Ağzınıza sağlık. Son bir var mı mesajınız söylemek istediğiniz?
Teşekkür.
Olabilir.
Ben önce arkadaşlarım, Beşer İlkokulu'ndaki çalışan arkadaşlarım olmak üzere birlikte çalıştığım, çalışmadığım bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İnşallah böyle başarılı yıllar geçiririz hep beraber. Teşekkür ediyorum sizin için de.
Biz teşekkür ederiz.